bin dokuz yüz on dokuz. Birinci Dünya Savaşı sonrası İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgale başladı. Ordusunun cephanesi elinden alınan Türk milleti zor durumda bırakılmaya çalışıldı. İtilaf donanması İstanbul'a, Fransızlar Adana'ya, İngilizler Urfa, Maraş, Samsun ve Merzifon'a, İtalyanlar Antalya ve Anadolu'nun güneybatısına yerleşti. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İtilaf Devletleri'nin izniyle Yunan ordusu İzmir'e çıkarma yaptı. Türk milleti tarih boyunca gösterdiği millet olma bilinci içerisinde işgallere karşı Kuvayi Milliye Hareketi'ni başlattı. bin dokuz yüz yirmi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması üzerine işgal güçleri tüm baskıcı politikalarını Atatürk ve silah arkadaşları üzerine yoğunlaştırdı. Özellikle Batı cephesinde hareketlilik başladı. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir. Yunan ordusu Sakarya'da yirmi iki gün yirmi iki gece süren kanlı çarpışmaların ardından durduruldu. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Düşman ordusunu tamamen yurttan atmak amacıyla bir yıl kadar süren hazırlık döneminden sonra Başkomutan Mustafa Kemal Paşa büyük taarruzu başlattı. Topçu ateşleriyle şafak vakti başlayan harekatın devamında Türk askeri düşman işgalindeki tüm noktaları birer birer ele geçirdi. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Büyük Taarruz, Dumlupınar'da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla sonuçlandı. Ardından Mustafa Kemal Paşa birliklere "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri" emrini verdi.